Ürtiker, diğer adıyla kurdeşen rahatsızlığı, psikosomatik hastalıklar grubundadır. Yani bu problemin arkasında hem ruhsal sıkışmalarımız vardır, stres vardır, hem de bedensel olaraktan bir aşırı tepki problemi vardır. Genellikle herhangi bir neden tam olarak bulunamaz ürtikerde. Yani ne alerjik problem vücutta tam olarak tespit edilebilir, ne de hmm, alerjen dediğimiz, yani neye karşı alerjimizin olduğu tam olarak tespit edilebilir. Bazen bu tetikler, çikolata yersiniz tetikler, zeytinyağı kullanırsınız tetikler ya da e, bir parça acılı baharatlı bir şey yersiniz tetikleyebilir. Bazen hiçbir neden yokken ruhsal açıdan aşırı sıkıştığımız zaman vücudumuzda kaşıntılar kendiliğinden başlayabilir. Tedavi de her iki probleme yönelik yapılması gerekir. Yani hem o strese ve stresin kökenine yönelik bir tedavi yapılmalıdır ürtikerde, hem de bedensel olaraktan vücudumuzdaki o alerjik aşırı faaliyetin teskin edilmesi gerekir. Bu ikisi birlikte akupunkturla rahatlıkla tedavi edilebilir. Biraz uzun sürer ürtiker tedavisi ama genellikle başarı tamdır.